10 yıl sonra bulunan kayıp bir gerçeği sizle paylaşmak istiyorum. 2009'da ABD'de yaşayan 25 yaşındaki Larry Ely Murillo bir gece aniden ortadan kayboluyor. Ailesi onun kaçırıldığını düşünüyor. Polise göre hiçbir iz olmuyor. Telefonu yok, cüzdanı yok. Evden dışarı koşarak çıktığı söyleniyor ama Larry'den bir daha haber gelmiyor. 2019'da Larry'nin çalıştığı eski bir market var. Market yıkılmadan önce temizleniyor. İşçiler büyük soğutucu dolabın arkasında bir boşluk fark ediyor ve orada insan kalıntılarına rastlıyorlar. DNA testi yapılıyor. Sonuç, bu ceset 10 yıldır kayıp olan Larry Ely Murillo'ya ait oluyor. Üzerinde kaybolduğu gün giydiği kıyafetler duruyordu. Ve soruşturma Larry'nin çatıya çıktığını ve büyük buzdolabının arkasına 45 santimlik boşluğa düşerek sıkıştığını ortaya çıkarıyor. Motorun sesi yüzünden kimse onu duymamış oluyor. Polis ölümü kaza olarak kaydetmiş. Larry 10 yıl boyunca kimsenin göremeyeceği bir yerde sessizce kaybolup gitmişti. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekten bir ihmal mi yoksa kaza mı? Yorumlara bekliyorum cevabınızı.